Merhaba arkadaşlar, bir Skywars videosuyla karşınızdayım. Her zamanki gibi. Kel Adam TR'den herkese merhaba. Gel us. Gel diyoruz aslında. Gelmiş gibiyiz. Çaktırmayız. Gel lan. Bakalım ne alalım. Tamam. Dur dur. Şunu alalım işte. Her şey tam yetti zaten. Gel lan. Ebeniz. Amına kodum çocuğu. Sen kime geliyorsun lan? <laughs> Kendi önüne şey yaptı. Hadi. Yakayım mı lan? Yakayım mı çıranı? Değil mi lan bu? Amına kodum değilmiş. Aha ebeniz yere. Eşe oynaşma. Oha ışınlanıyor lan hepsi. Gel lan, demir kılıcım var. Amına koyayım gelirse. Gel hadi. Yiyorsa gel. Aha hatta ben aha. Ne yapıyorum? Tecavüz edecek adam bize. Yat lan. Siz sadece gelin yeter. Sen bak kartopunu aldı. Sen şimdi nah gelirsin. Kartopluyorlar bizi. Şerefsiz görüyor musun? Şerefsiz. Balperen 04 ne lan? Balperen. Lan ben oluyorum. Gir. Tamamdır. Ya şöyle girelim. Bu sefer içimde bir his var, kazanacağım. Gelen var mı lan? Alayım mı aklını? <laughs> İbnelik hep siz mi yapacaksınız lan? Biraz da biz yapalım.
Gel lan. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Seni gel. Sen de gel. Ulan birinizden. Heh. Yay da var, ok da var. Gelin lan. Var mı lan gelen? Gelen göçen var mı? Çocuk kim lan? Aha 31 tane ok mu? Aha! Nereden vurdu lan o? Aha kazanmışım. Kemele Celele adlı oyuncu arenaya kazandım. Mario Artrompon. Gördüğünüz gibi kazanıyorum. Önceki videomda da kazanmışım ama benim haberim yok. Mal gibi. Bakalım 10 lira verdi bize artı. Ne kadar paramız var? Ne bileyim, ölçmedim ki. Neyse şimdi gidelim onları. Girelim. Allahu Akbar. <laughs> Sen gel buraya. Sen de geç buraya. Ağzına sıçacağım abi. Aha. Hangi yere gittin lan sen? Aha nereden vurdun? Gel lan buraya. Ha ha ha. Sende ok varsa bize kartopu var lan. Gel lan. 62 tane var ya, tövbe estağfurullah. Aklıma türlü türlü şeyler geldi. Bazıları türsüz. Ulan. Nerede bu? Aha.
Sen misin lan bana ikide bir ok atıp duran? Gelin gelin beni belleyeceğim sizi. Geç geç. Amına kodum çocuğu. Amına kodum çocuğu. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Arda arda vururum adama. Aa! Ha siktir be. Dibindeymişim ya. Neyse. Allahu Akbar. Aha yetiyor. Alsam mı almasam mı? Alayım mı almayayım mı? Alayım mı almayayım mı? Alayım mı almayayım mı? Almayayım. En iyisi ben. Aa cehennem zaten artık. Cayır cayır yandı. Metin savaşırken cayır cayır yandı. Metin Tekin. Evet, antriklam. Okey. Cehennemde güzel şeyler çıkıyor. Moralim yerine geldi. Dedim olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. Tamamdır. Şu altına ama yiyecek. Girdi lan adam. Kimse ölmemiş lan şu ana kadar. Dedim az sonra biri ölecek. Aha bak iki kişi birden öldü. İşte ben bu kadar şanssız bir insan. Gel bak şu yaşadı ortadaki ama. Lan. Aha, aman kodum çocuk. Ne Mevlana gibi süzülüyor. Hız acele. Koş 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 run. Y üzerinde atladım. Aa bunu da. Arkadaşlar bu arada bu üzücü haberi vermek zorunda.
O aşağısı da varmış lan burada.
İlla biri gelecek bak görürsünüz. Ha şerefsizi görüyor musun burada? Ne aranıyorsun lan? Okudum çocuğu. Haydi hayırlısı kim gelirse. Ağacı yok. Ne olmuş la buraya? Lan! Delirtmeyin adamı. Nereye düştüm ya ben? Amına kodum çocuğu. Gel lan buraya şerefsiz. Almadın mı zannediyorsun sen onları? Lan ne oldu? Tövbe estağfurullah. Hiçbir yerden de vurmadılar. Adamı delirttiler ya. Atas. Neyse. Arkadaşlar bu son oyunumuz olsun artık. Yani oyun Minecraft anlamında demedim. Yani son map bu map'i oynayacak, kapatacak. Malum dersler, sınavlar. Sevdiğimiz şeyler gerçi. Sadece azıcık abartılıyor. Şahsen ben severim. Dersem yalan olur. Ebeni sikeyim oldu. Gel lan buraya. Aman. Lan. Falso aldı. Hı hı hı. Hı hı hı. Hı hı hı. 5 tane attım, 5 de tuttu ya lan. Bu adam şimdi götür kutusundan gelemez. Can da azalmıştır. Ben buna en iyisi bir şeyler yapayım. Aha. Birbirinizi oklayın siz oradan durun. Belleyeceğim seni. Aman kodum çocuğu. Lan. Furkan yolladım ne lan? Tövbe estağfurullah ya. Ben de diyorum. Neyse hadi bir map daha oynayalım ya. Oynayalım bakalım. Alsak mı almasak. Neyse alamıyoruz zaten. Arenaya giriş yapmış.
Başlıyorum bakalım. 15. Hangi yavşak ışık giriyor? Kim lan o? Köylüler sesinizi şahsen severim. Saygı duyuyorum. Köylü sesleri olmasa oyun çok güzeldi. Sen şey gibi ses çıkartıyorlar ya. Bu el pek iyi değil gerçi. Ama belki bir şeyler bulabiliriz. Belki ortaya gidebiliriz. Çünkü bu map'te genelde ben ortaya gidebiliyorum. Kolay gidiliyor yani. Çünkü ballıyım. Neden? Ben de bilmiyorum. Şimdi ben buradan gitmeye kalksam bayağı bir uzun sürer. Ama gideceğim. Tabi korumalık yapacağım. Uzun sürecek ama. Evet. Oh. Girdi mi birader? Ha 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 ha. Son pişmanlık fayda etmez. Anam. Yanıyordu gazla. Yallah. Ne var lan? Artist. Şöyle gidelim de. Hafif göt korkusu olsa da. Benim elleyeceğim olsa. Ah be. Ah, aman ah. Şunlardan birine tutamadık ya. SA beyler bunu reportlayın. Ne diyorsun amına? Gir. Sen ha. İlla ben zor kullanmaya zor şey yapacaklar. Neyse. Cibil cibil cibil. Baba en çok şunu severim. Arkadaşlar bu 1.8.9 1.9 yeni çıktı. Herkesin bildiği gibi. Yani bilmeyenler de olabilir. Aha ya çıktı, ok çıktı. Şimdiden yaşadık. Ya bu Skywars'ta en değerli şey ok ve yay sayılabilir.
Ya şu zırhlar falan. Adamlar okluyorlar ya. Çok deli oluyorum. Niye okluyorlar? Amaçları ne onların? Bizi oklayanlar. Ama. Sen orada kal. Ulan kılıç. Heh be. Sen gel bak. Şuraya bakmış mıydık? Bakmış yok. Ya ben de yaşlandım. Kafa gidip geliyor. Kusuruma bakmayın. Ulan. Nerede lan şu? Jos. Jos. Bay Döner. Ya tövbe estağfurullah. Geçiriyorum lan. Ne oldu lan artistler? Ben de etmeyin olma. Döverim. Dın dın. Dırırırırırın dın dın. Büyük plan. Dın dın. Dırırırırırın. Lan. Yapsana ne? Gideceğim. Hep arkandan vurmuş. Ha ha, nasıl düşürdüm ama. Anam! <laughs> Ne ne ne? Gidiyorum. Olamaz böyle bir şey. Pardon. Gülmek o bir şey gelir başına girer götüne sonra demişlerdi, inanmamıştım. Aha oldu işte. Gülme rakibine girer götüne. Aynen öyle oldu. Neyse arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Bayağı bir şeyler yaptık artık bu videoda. Görüşmek üzere. İyi günler.